Çok dar arabaların arası, o yüzden geçmemeye karar verdim. Herkese merhabalar dostlarım. Ben Selin, YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Şimdi okuluma geldim. Onun öncesinde Aras Kargo'ya gideceğim. O beğenmediğim pantolonumu kargoya iade edeceğim. Yani güzel oldu ama dar. Ben bir tık bol istiyordum. Hani bayağı bol dursun istiyordum. Böyle üstümde şey yapsın. O yüzden onu iade edeceğim. Tekrar alır mıyım bilmiyorum. Emin olamadım. Belki de kendim almayı tercih ederim. Yani gidip herhangi bir yerde. Defacto'dan falan mesela vesaire. Kendim gidip almaya çalışırım. Bu arada ışık çok güzel gösteriyor bize. Bu yeni aldığım hırkamı giydim. Çok tatlı duruyor. Bayıldım. Şöyle. Aynada göstereyim. Şu an güzel durmuyor da çok güzel oldu yani. Bugün okula gidiyorum. Dersimden sonra kütüphanede kalacağım galiba. Öyle. Birazcık ders çalışırım bugün diye tahmin ettiğim bir gün. Heyecanlı. Şimdi dersime gidip kargomuzu verelim. Öyle. Bay bay. Çok tatlıydılar. Bir önce kargoya gittiğimde beni çok tatlı karşılamışlardı. Bakalım bugün yine aynı enerjilerini koruyorlar kargo çalışanları. Ay şimdi yulafımı yeme vaktisi. Artık dersimizi bitirdik. Az sürdü bu arada. Birazcık kızlarla falan oturdum. Şimdi tekrar geldim. Yulafımı yiyeyim. Sonra ders çalışırım diye düşünüyorum. Öyle.
Herkese merhabalar dostlarım. Tekrardan ben geldim. Şimdi size ertesi günden geliyorum. Çok güzel, verimli bir gün geçirdim. Dersimi çalıştım. Ders çalışmaya çünkü başlamamız lazım artık. Dediğim gibi sınavlar geldi. Güzel oldu yani onun için benim için okulun kütüphanesinde kalmak. Çünkü zaten iki ders için gitmiştim. Yani boşu boşuna o kadar hazırlandım, gittim gibi olmasın dedim, kütüphanede kalayım. Ki yani geçen yıldan beri ilk defa falan yaptım galiba ben bunu. Abarttım şu an. Güz döneminde bir iki kere gitmişim. Hiç aslında okulun kütüphanesinde kalmıyorum ama iyi oldu yani, kalınabilir. Onun dışında şimdi gratis alışveriş yaptım. Büyük, büyük gratis alışverişi biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Herkes şu an bunu konuşuyor gerçekten. Aşırı yüzde yetmiş indirim yaptılar. yüzde yetmiş indirim ne demek ya? Çok güzel. Tebrik ediyoruz onları. Şöyle göstereyim. Ben neler aldım birazcık bunlardan bahsedeceğim. Bir şey aldım kendime. Bunun içine ben fişi de koydum aslında size fiyatlarından bahsederim diye. Şey aldım. Gratis'in kendi markasının ıslak mendilini aldım. Islak mendil bitmişti zaten. Bayağı büyük. Yaklaşık içinde yüz yirmi adet varmış. Gayet iyi. Bayağı çok. Ve ne kadar fiyat biliyor musun? Faturasını bilerek atmadım size söylemek için. Evet, on üç buçuk lira. Gerçekten çok mantıklı. Bir tane daha bir alırdım ama çok büyük olduğu için yerim yok yani. O yüzden almak istemedim. Şöyle kilotlu çorap aldım Pentine'in. Bunun normal fiyatı ne kadar bilmiyorum. yetmiş dört liraya aldım. Yani ucuz mu bilmiyorum ama bence iyi bir fiyat. Kendi deodorantımı stokladım. Bu da iyi oldu. Bu da normalde iki yüz lira civarı oldu diye biliyorum. yüz yirmi dokuz lira. Bayağı iyi bir fiyat almışım gerçekten. Şöyle bunlar üçlü normalde, bir tanesini çantama koydum hemen. Şu Benler'in yine şu ıslak mendillerinden de aldım. Şu yine Gratis'in kendi markası Benler'in asetonunu aldım. Şuna bakın. Bayağı büyük. Yani normal bir aseton ne kadar olur? Aseton kutuma attım. Yani bu gerçekten aşırı büyük bir aseton. İlk defa bu kadar büyük bir aseton gördüm. dört yüz elli milimmiş yani. Aşırı fazla. Ve ne kadardır tahmin edin. Edemezsiniz. Gerçekten edemezsiniz. Ben şok oldum görünce. yirmi buçuk T L. Yani genel anlamda bütün ihtiyaçlarımı aldım diyebilirim. Çok daha yeni serum, cilt bakım ürünleri vesaire aldığım için açıkçası tekrardan bu tarz ürünler almak istemedim kendime. Nasılsa var diye. Şöyle yine bayağı bir şeyler aldık. Güzel bir alışveriş yaptık. Birazcık bayıldık bir şeyler ama olsun. Bence güzel bir alışveriş oldu. Gerçekten çok iyi oldu yani. Onun dışında şu an ne yapıyorum peki? Çayımı demledim. Bir an çay... Bu arada nazar değdi kupama. Bakar mısınız şuna? Kimin nazarı değdi bilmiyorum artık o videomu izleyen. Yıkarken şurası kırıldı. Yani bayağı derin bir çatlağı var. Şöyle giden. Umarım tekrardan düşürmem. Ama daha yeni aldım ya. Nasıl yani düşürdüm?
Birazcık ders bakacağız. Analitik raporu yazmam gerekiyor. İşte hoca dün yüklemiş. İki günü falan kaldım. Beraber analitik raporu yazacağız. Belki bir şey izleriz, çay demleriz. Öyle dedim ki size böyle bir şeyde geçeyim. Vloguma bunu da ekleyeyim. Bu arada saçlarım böyle bir doğal sanki kıvırcık oldu. Ne oldu bugün kurutunca anlamadım. Bir beğendim ya. Bir hoş duruyor yani. Aldığım cilt bakım ürünleri de bence birazcık etki etmeye başlıyor. Mesela retinol birazcık bir iki tane bana sivilce çıkarttı şurada. Zaten görevi bu. Komedonların deri altındaki komedonları yavaşça kusturması. İşe yarıyor gibi retinol. Onları da artık akşamları böyle yüzümü temizlediğimde bu akşam gösteririm size. Bu akşam glikolik asitimi süreceğim. Dün çünkü normal nemlendirici sürdüm. Sadece birazcık ara verdim. Ondan önceki gün salisilik asidimi sürdüm. Yani dört gün önce falan sürdüm galiba bunu. Bir ayarlama yapmaya çalışıyoruz. Cumartesi günü de retinolümü süreceğim. Bunu da nemlendirici sürüp bir mola vereceğim. Öyle yapıyorum. Bir gün sürüyorum, bir gün sürmüyorum. Sadece ertesi gün nemlendirici sürüyorum gibi yapıyorum şu anda. Çünkü cildim daha çok alışık değil. Tamam, salisilik asite alıştı artık cildim ama bunu da her gün sürdüğümde cildimi kurutuyor yani ister istemez. Özellikle şu çenemi falan kurutuyor yani. O yüzden böyle temkinli gitmemiz gerekiyor. Hem yüzümde çok kurumasını istiyorum. Şimdi kaçıyorum. Sizleri çok öpüyorum. Bay bay. Ay şimdi çayımı yaptım. Çayımı içiyorum bir yandan. Kameramı bir sileyim bakayım. Hı, daha iyi olsun. Ödevimi de hallettim gibi şimdi size göstereceğim hemen. Şöyle böyle bir şeyler hesaplıyoruz işte ortalamasını, standart sapmasını falan. Bu normalde online şey yüz yüze bir deney olması gerekiyor ama hocalar böyle bir ödev verdiler. Kayıt izliyoruz. Şöyle çok basamaklı yazdım hepsini çünkü hoca kendi şeyinde, kendi dersinde böyle yapmış hepsini soruların. Ben de o yüzden dedim ki ben de ondalıklı falan yazayım. Hallettim şu anda, bitirdim. Ve bitirdim dostlarım. Bence güzel oldu. Bayağı on yedi tane falan fotoğraf koydum aşağı yukarı. Yaptım, bütün adımları koydum. Bence olmuştur. Şimdi bunu yükleyebiliriz diye düşünmekteyim efendim. Gönderiyorum, gidiyor efendim. Bir de P D F'e çevirdim. Başka kabul edilmiyor çünkü. Ve oldu. Görev başarılı. Gerçekten o kadar yoruldum ki şu an yani omuzlarım ağrıdı ekrana bakmaktan. Bir tane Oral Communication diye bir dersim var benim, sözlü iletişimde üçüncü sınıf dersim. Onun bir ödevi var, şey ödevi. Böyle ben mesela eczacı olacağım, bir karşımda bir hasta olacak. Onun işte yazılmış reçetesinden ya da sorduğu bir ilaç üzerinden ben ona yardımcı olmaya çalışacağım. Böyle bir ödev. YouTube videosu çekeceğiz buna. İşte beş on dakika arası vesaire. Onu hazırlamam gerekiyordu. İşte hoca bir rubrik verdim. Kurallar neye göre puan vereceğiyle alakalı. Onunla ilgili ilk önce bir on beş maddelik, on dört maddelik bir ana şey çıkardım. Ne kullanmam gerekiyor, kullanmamam gerekiyor falan diye. Sonra da diyalog tarzında hasta ve eczacının diyaloglarını çıkarttım. Bir örnek olarak en azından. Şimdi size onu göstereceğim. Aknelis kremini kullanacağım. Çünkü benim bildiğim bir krem. Daha önce doktorum bana verdiği bir krem. Az buçuk bir şeyler biliyorum yani hakkında. Tabii yine araştırdım birazcık nasıl kullanılması gerektiğini vesaire de zaten biliyordum az buçuk. Çünkü bazen doktor bunu önerdi yani söyledi. Ben de bir süre kullandım.
Şimdi size onu göstereceğim. Hallettim. Aradan çıktı. Şöyle bir şey çıkardım öncelikle maddeler halinde. Bunlara dikkat etmem gerekiyor falan diye. Sonra şöyle bir diyalog, diyalog söyleyemedim. Diyalog yazdım. İşte hocanın verdiği işte sorulara göre. Şimdi makyajımızı çıkartacağız. Ben şu Garnier'in şu çift bazlı temizlik şeyini kullanıyorum. Aslında çok ım, sağlıksız diyorlar pamuklarla çıkarmak ama ben pamuklarla çıkartıyorum açıkçası. Şimdi çıkarttım geldim. Yüzümü şu jelle yıkayacağım. Şöyle bir fıs yeterli, yıkayayım, geliyorum hemen. Cilt aşaması önemli diyorlar. Saçım her yer ıslandı yine. Unuttuğum için şu glikolik asit serumunu kullanıyorum. Dediğim gibi bunu ben haftada bir iki kere yapmaya çalışıyorum. Haftada iki kere denebilir. Şöyle. Şimdi bir beş dakika falan bekleyeceğiz bunun emilmesini. Sonra şu nemlendirici kremimizi süreceğiz. Şimdi tekrardan ben geldim. Retinolün etkisi görün. Şurada sivilceler çıkarttı. Şurada bir tane çıkartıyor vesaire. Şu nemlendirici kremi süreceğim. Ama zaten retinolün etkisi altı sekiz hafta arası gözüküyormuş biliyorsunuz ki. Yani daha ilk defa bu hafta kullandım. Nemlendirici kremimi de sürüyorum ki cildim çok fazla kurumasın. Ve bu şekilde tamamlıyoruz diyebiliriz. Ben şimdi üstümü değiştireceğim. Artık yatıyorum. Bugünü böyle bitiriyorum. Videomu da bitiriyorum. Umarım beğendiğiniz, sevdiğiniz bir video olmuştur. Umarım sevmişsinizdir bu videoyu. Artık yeni videolarda görüşmek üzere diyorum. Hemen kapanış yapalım. Umarım beğendiğiniz, sevdiğiniz video olmuştur. Umarım siz de benimle beraber eğlenmişsinizdir. Bence çok güzel bir iki gün geçirdik. Bu videoyu bir önceki videomun sonuna eklerim diye düşünüyorum. Plan yaptım kendimce. Öyle planlıyorum yani. Artık ikisini birleştiririm gibi. Umarım beğendiğiniz, sevdiğiniz video olmuştur. Benimle yeni karşılaştıysanız, beni sevdiyseniz, samimi bulduysanız kanalıma abone olmayı, like atmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sizi çok çok seviyorum. Artık yeni videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.